Oğlum hadi kalksanıza camış gibi uyuyorsunuz.
Ne oldu ki?
Ne oluyor la?
Oğlum maceraya geç kaldık ya. He hemen hemen kalkalım. Hadi oğlum ya gelin ben kalktım zaten ya. Gel gel.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Harbiden.
En iyisi arkadaşa gidelim ya.
Oğlum nasıl nereye gidiyoruz lan? Nuran'a gideceğiz ya. Manyak mısınız? Gelin buraya manyaklar.
Mehmet biz ne kadar gerizekalıyız.
Harbiden ya.
Hadi gelin Nuran'ı çağıralım ya. Ne oldu Mehmet? Ne oldu Mehmet?
Beyler bayanlar. Nuran gelmeyecekmiş.
Neden?
Neden?
Bilmiyorum galiba çöp at işi var. Çöp atmaya gitti.
Allah Allah.
Başka ne işi var acaba?
Ee, bir de evde hastaymış galiba. Midesini üşütmüş.
Tamam o zaman biz üçümüz devam edeceğiz.
Biz üçümüz gideceğiz.
O zaman hadi yola. Oğlum ne kadar kaldı acaba ya?
Vallahi
Bence de yorulduk bayağı yani.
ben de yoruldum ya. Biraz mola mı versek?
Bence şurada biraz oturmalıyız. Çok yoruldum ya.
Vallahi.
Ah. Beyler benim çok az bir işim çıktı. İki dakikaya geliyorum.
Ah, gel şuraya biraz oturalım ya.
Evet Mehmet hadi. Ben oturdum. Ay benim telefon çalıyordur. Kimsiniz?
Tövbe estağfurullah.
Bu kim Mehmet?
Ne bileyim ben.
Beyler sakın oradan gitmeyin. Orada bir şey gördüm. Çok kötüydü. Canavar mı ne?
Ne?
Ayşe arkanda canavar var.
Kaçalım. SALIH nerede?
SALIH nerede?
SALIH!
SALIH!
SALIH.
SALIH!
Buradayım. Yardım edin. Mehmet geldim. Aa!
SALIH!
SALIH.
SALIH! SALIH! SALIH gel buraya.